Her yıl 18 milyon olaydan fazlası insanların acil servise gelmesine sebep oluyor.
Hadi ekibin ilk hastamızı nasıl iyileştirdiğine bakalım.
Sheffield'da 8 yaşındaki Mason kırık bir kol mazeretiyle burada. Ancak kırık kemiklere yabancı olduğu da söylenemez.
Kollarımdan birini iki kez, diğerini bir kez ve iki bacağımı da kırmıştım. Bu kolumdaki dördüncü kırığım oluyor.
Mason'ın sakar biri olduğunu düşünebilirsiniz ama bu kadar kemiğini kırmasının ardında makul bir sebep var.
Kemik rahatsızlığım var. Adı poliostotik fibröz displazi. Tekerleme gibi.
Aynen öyle.
Bu kemiklerim kolayca kırılabilir demek oluyor.
Bakalım kolunu bu sefer nasıl kırdı?
Mason okuldan eve dönüyordu. Her zamanki gibi kendi halindeydi ve tepeden aşağı yürüyordu. Fakat dikkati dağılmıştı ve kaldırım taşlarının ne kadar yüksek olduğunu fark etmedi.
Bir dağ gibi mi?
Hayır Zent, bu tuhaf olurdu. Normal bir sokaktı. Her neyse, dikkati dağılmıştı ve yaya yoluna geçti. Anlık bir dikkat dağınıklığı yaşadı.
Oo, şuna bir bakın. Ne gördüğümü siz de gördünüz mü?
Ancak ne olduğunu anlayana kadar öne uçtu ve dirseğini sertçe yere çarptı. Au! Tam olarak ne olduğunu anlamak için Mason röntgene götürülüyor.
Mason'ın kemik sorununa fibroz displazi deniyor. Bu sert olması gereken kemiklerin yumuşak olması demektir. Bu yüzden kemikleri daha kolay kırılıyor.
Ve Mason'ın kırığı kötü durumda. İşte diğer Doktor Chris, Doktor Christopher Beeves.
Röntgen filmine göre kol kemiğinin alt kısmında bir kırık var. Bu uzun kemikti. Yapmamız gereken kolunu bu şekilde tutabileceğin bir açıya almak ve acını azaltmak olacak.
Alçı Mason'ın kıtık kemiğinin hareket etmesini önlese de birkaç gün içinde kolunun iyileşebilmesi için ameliyat olmak zorunda.
Böyle kötü bir kırığı alçıya almak acı verici olabilir. Ama korkma, hemşirenin bunun için bir planı var.
Şimdi sana yalnızca burnunu sıkman gereken birkaç ilaç vereceğiz tatlım.
Ağrı kesicileri burnuna sıktıktan sonra şimdi sıra gülme gazında.
Şimdi güzelce nefes al. Harika.
Gülme gazı solumak beyindeki acı reseptörlerini hissizleştirir ve böylece hiçbir acıyı hissetmezsiniz. Ağrıyı büyük ölçüde azaltırken bir yandan güldürüyor da.
Boşuna gülme gazı denmiyor. Bulaşıcı gibi görünüyor. Seni bir komedyene çevirebilir. En azından yatan bir tanesini.
Kirpilerin en sevdiği yemek nedir?
Kirpinin en sevdiği yemek ne?
Soğan turşusu.
Soğan turşusu, tanrım Mason. Ancak şov sona erdi. Ameliyatına kadar alçıyla evine dönebilir. Acil servise dönersek 8 yaşındaki Mason kırık kolundan ameliyat olmak için bekliyor.
Büyük bir kaldırım taşına takıldığında her zamanki gibi okuldan eve dönüyordu. Ancak bacağını kaldırdığında anlık dikkat dağınıklığı takılmasına ve dirseğinin üstüne düşmesine sebep oldu.
Ameliyat önlüğümü giydim. Sanırım ameliyathaneye gitmemize çok yok. Bu anlama geliyor.
Ve çok kalmadı da. Mason'a genel anestezi uygulanacak. Böylece hiçbir şey hissetmeyecek.
İşte cerrahımız Bay James Fernandez. Planı Mason'ın kemiğinin içine metal pimler takmak. Bu yalnızca iyileşmesini değil, ayrıca kemiğin yeniden kırılmamasını sağlayacak.
Mason'ın uykuya dalmasıyla işe koyulma vakti geldi. Her şey sırasıyla. İlk pimin koyulması için Mason'ın dirseğine yakın bir delik açılıyor.
Cerrahın kullandığı metal pimler esnektir. Bu sayede kemiğin merkezine doğru itilebilirler.
Acı verici görünebilir ama Mason tamamıyla baygın ve hiçbir şey hissedemez.
İlk pim çoktan içeride.
İşte ikinci de geliyor.
İki pimin de takılmasıyla uçları kesiliyor ve cerrah dirsek ekleminin hala aynı çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor.
Birkaç dikiş ve operasyon tamam. Ama bu pimler gelecekte Mason'ın kemiğini güçlü tutması için kolunda kalacak ve o büyüdükçe onlar da büyüyecek.
Anesteziden kendine geldiği gibi yeni alçısını seçmeye gitti.
Koluna dikkat et. Mavi mi, kırmızı mı, siyah mı?
Pembe veya mor olmasın da.
Bu sefer pembe takmayı düşünüyordum.
O zaman siyah olsun. Mason'ın kolunun tamamen iyileşmesi 6 hafta sürecek.
Ama güzelce bağlandı ve evine dönüyor. İyi işte Mason, hoşça kal.